Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Miraç merdiven demek. Yükseklere çıkmak manasına da gelir. Binaenaleyh Miraç hadisesinin, bu mucizenin dört safhası var. Bir, amcasının kızı Ümmü Hani radıyallahu anh'ın evinden Mescid-i Haram'a kadar geliş. Cebrail Aleyhisselam'la yaya olarak geldiler. İkincisi, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar Burak denilen cennetten gelen attan küçük, af buyurun merkepten büyük, katır misali gördüğü mesafeye adımını atan beyaz bir hayvan, cennet hayvanı Burak'la yapılan seyahat. İkisi birlikte yapmışlardır. Üçüncüsü, Mescid-i Aksa'dan Sidretül Münteha'ya kadar olan yolculuk ki Miraç denen vasıtayla olmuştur. Merdiven deyin, asansör deyin, füze deyin, yani bir taşıma vasıtası efendim. Çok süratli bir vasıta. Sidretül Münteha 6. kat semada bir ağaçtır. Cebrail Aleyhisselam, Ya Resulallah ben buradan öteye asla geçemem. Kıl kadar ilerlersem yanar yok olurum demiştir. Oradan öteye de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Refref denilen bir cennet yaygısı üzerinde tek başına gitmiştir. Demek ki dört safa bilinemeyen, anlaşılamayan, anlatılamayan mesafelere ulaşmıştır. Zamansız, mekansız, cihetsiz olarak Allahu Teala'yı görmüş, onunla konuşmuş, ondan vahiyler almıştır. İsra ve Miraç mucizesi sadece ve sadece sevgili peygamberimize verilmiştir. Başka peygamberlere böyle bir mucize verilmiş değildir. Bu İsra ve Miraç hadisesi Senetül Hüzün veya Amül Hüzün denilen hüzün senesinde vuku bulmuştur. Nedir o? Peygamberimizi himaye eden amcası Ebu Talip vefat etti. Arkasından 25 sene aynı yastığa baş koyduğu Peygamberimizin en büyük destekçisi mübarek hanımı Hatice annemiz vefat etti. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gitmişlerdi. Bir ay boyunca kafirlere İslamiyet'i tebliğ buyurdular. İnanmadıkları gibi bir de çoluk çocuğa da Peygamberimizi taşlattılar. İşte Efendimizin en üzüntülü, en kimsesiz, en yalnız kaldığı bir zamanda İsra ve Miraç mucizesi gibi çok büyük bir mucizeyle şereflendiğini görüyoruz. Hani ne demişler? Ab-ı hayat zulümatta bulunur. Hayat suyu karanlıklarda bulunur. Değil mi efendim?
Musa Aleyhisselam Allahu Teala'yı görmek istemiştir. Fakat Cenab-ı Hak ey kelimim Musa sen beni göremezsin buyurmuştur. Estağfirullah len terani. Ama şu dağa bak. Dağ yerinde durursa ancak o zaman görmek mümkün olabilir. Cenab-ı Hak dağa tecelli buyurunca dağ sallanmaya başlamış ve Musa Aleyhisselam düşmüş bayılmış hemen. Bir tek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'yı bu dünyada iken gördü. Ancak o da dünya şartlarından çıkarak ahiret şartlarında gördü. Zaman mekan efendim kayıtlarından çıkarak ahiret şartları içerisinde Allahu Teala'yı gördü. Ehl-i sünnet itikadına göre bütün müminlerde, cennete giden bütün müminlerde Allahu Teala'yı cennetten görecekler efendim. Ettehiyyatü'de Allahu Teala Peygamberimize selam vermiştir Miraç'ta. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun ey Nebi. Peygamberimiz de bu selamı Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyerek almıştır. Allah'ın selamı bizim Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Efendim hepinizin mübarek Miraç kandilinizi candan tebrik ediyorum. Allah-u Teala sıhhat ve afiyet içerisinde sevdiklerinizle birlikte daha nice nice mübarek Miraç kandillerine kavuştursun. Efendim bizleri aşkla, şevkle, sabırla, çakmak çakmak gözlerle dinlemiş olduğunuz için hepinize en kalbi şükranlarımı sunuyorum.
Ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Seni okur Zülcelal, ne durursun kıl hazırlık, ne durursun kıl hazırlık. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Yüzünü döndürdüler, ol dem yürüdü yayan, ol dem yürüdü yayan. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Nice bin yıllık yola bir anda vara gelen, nice bin yıllık Ola, bir dağlara gelen Yunus eydür kim ola, ol Muhammed'dir mutlak, ol Muhammed'dir mutlak. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem.